Buyurun.
Sizi iyi gördüm müdürüm. Hastaneye de uğramıştım ama henüz uyanmamıştınız.
Söylediler, söylediler Faruk. Sağ ol. Çok teşekkür ederim, sağ olun. Ee, sizde ne var ne yok?
Çok yoğun. İstihbaratın bu aralar başını kaşıyacak vakti yok. Biraz da bu yüzden sizinle konuşmak istedim. Dosyayı bu sabah iç işlerinden bir müsteşar getirdi. Postayla falan değil, bizzat kendi getirdi. İstedikleri basit değil, zamanımız kısıtlı. Bunun için hem saha tecrübesine hem de sezgilerine güvenebileceğimiz bir ekip lazım.
Anlaşıldı. İş başa düşüyor yine.
Kim bu?
Firari darbecilerden biri, en tehlikelilerinden.
Albay Yüksel Yörük.
Uygun bir vakitte konuşuruz. Ha müdürüm?
Elbet, elbet.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Sağ olun, sağ olun.
Rıza müdürüm, iyi günler.
İyi günler.
Sağ olsunlar. Gene elimiz boş dönmüyoruz ha.
Evet müdürüm. Buyurun.